Değerli basın mensupları, yeni yılın ilk basın bilgilendirme toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle 2025 yılının ülkemize ve milletimize sağlık, mutluluk ve huzur getirmesi temennisiyle asil Türk milletinin yeni yılını bir kez daha kutluyoruz. Bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları, proaktif savunma ve güvenlik politikamız doğrultusunda milli güvenliğimizi ve çıkarlarımızı teminat altında tutmaya, bölgesel ve küresel güvenlik ve istikrara artan ölçüde katkı sağlamaya devam edecektir. Kıymetli basın mensupları, terörle mücadele operasyonları kapsamında son bir haftada 49 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Sahanın gerekliliğine uygun, alışılmadık, öngörülemez, süratli ve sürekli icra esaslarında gerçekleştirilen kararlı operasyonlarla 2024 yılında Suriye'nin kuzeyinde 1579 terörist, Irak'ın kuzeyinde ise 1491 terörist olmak üzere toplam 3070 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Ayrıca yıl boyunca 107 terörist teslim olmuştur. Son terörist de ülkemiz için bir tehdit unsuru olmaktan çıkarılıncaya kadar mücadelemiz kesintisiz bir şekilde devam edecektir. Diğer taraftan terör yuvalarına kilit vurmaya devam eden Türk Silahlı Kuvvetlerimiz geçtiğimiz hafta içerisinde Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde teröristlere ait birçok bölümü bulunan mağara ile yine içerisinde çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi bulunan bir mağarayı tespit etmiştir. Son bir haftada hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışan biri terör örgütü mensubu olmak üzere 109 şahıs yakalanmış, 2016 şahıs ise engellenmiştir. 7 gün 24 saat esasıyla çok yönlü ve etkin tedbirlerin alındığı hudutlarımızdaki başarı rakamlara da yansımış. 2024 yılında hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 13.939, engellenen kişi sayısı da 97.356 olmuştur. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadele ve hudut güvenliğinde elde edilen başarı ve etkinliğin çıtasını 2025 yılında daha da yukarılara taşıma azim ve kararlılığındadır. Değerli basın mensupları, bölgesel ve küresel barış için öncü bir rol üstlenen Türk Silahlı Kuvvetlerimiz birçok coğrafyada başarıyla görev yapmaya devam etmektedir. 13 yıllık iç savaşın ardından tarihi bir dönemden geçen komşumuz Suriye'de mevcut durum ve gelişmeler yeni yönetim ile işbirliği ve koordinasyon içerisinde yakından takip edilmekte. Suriye'nin birliği ve toprak bütünlüğü ile terörle mücadeleye verdiğimiz önem ve öncelik kapsamında Suriye'nin güvenlik ve savunma kapasitesinin arttırılmasına yönelik hazırlıklara devam edilmektedir. Ayrıca birliklerimiz tarafından bölgede istikrarın sürdürülmesine yönelik gerekli tüm tedbirler alınmakta, Suriyelilerin gönüllü, güvenli ve saygın bir şekilde dönüşlerinin sağlanmasına yönelik çalışmalar sürdürülmektedir.
Bu vesileyle DAEŞ ve PKK-PYD, YPG-SDG başta olmak üzere hangi isim altında olursa olsun ülkemizin ve Suriye'nin bekasına kasteden terör örgütleriyle mücadele konusunda kararlı olduğumuzu, bugüne kadar terör örgütlerine karşı alınan önleyici ve yok edici tedbirlere devam edeceğimizi bir kez daha vurguluyoruz. Öte yandan Orta Doğu'da güvenlik ve istikrara karşı tehdit oluşturan İsrail, hukuksuz saldırılarını ve işgallerini sürdürmektedir. İsrail'in bu zamana kadar Gazze'de yaptığı soykırım, Batı Şeria'daki ilhak girişimleri, Suriye ve Yemen'e gerçekleştirdiği saldırılar, İsrailli yetkililerin Mescid-i Aksa'ya yönelik kışkırtıcı eylemleri karşısında uluslararası toplumun sessizliğini sonlandırmasını bekliyoruz. Temennimiz yeni yılda uluslararası toplumun Filistin halkının insanca yaşama kavuşması, bölgede barış ve huzurun sağlanması için üzerine düşeni yapmasıdır. 26 Aralık'ta Suudi Arabistan Genelkurmay Başkanı'nı kabul eden Sayın Bakanımız, 27 Aralık'ta Komuta Kademesi ile birlikte Azerbaycan Hava Yolları'na ait uçağın Kazakistan'da düşmesi dolayısıyla Azerbaycan'ın Ankara Büyükelçiliğine taziye ziyaretinde bulunmuş, aynı gün Almanya'nın Ankara Büyükelçisini kabul etmiştir. Sayın Bakanımız yılın son gününde beraberinde Türk Silahlı Kuvvetleri Komuta Kademesi ile 5. Hudut Tugay Komutanlığı Iğdır'da ve 14. İnsansız Uçak Sistemleri Üst Komutanlığı Batman'da inceleme, denetleme ve ziyaretlerde bulunarak halkımızın ve Mehmetçiklerimizin yeni yılını kutlamıştır. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin harbi hazırlığının en üst seviyede tutulması maksadıyla ulusal ve uluslararası görev, eğitim ve tatbikat faaliyetlerine de aralıksız devam edilmektedir. 17-26 Aralık tarihleri arasında Pakistan'da icra edilen Ay Yıldız Türkiye-Pakistan ikili SAT tatbikatı başarıyla tamamlanmıştır. Karadeniz, Ege Denizi ile Akdeniz'de deniz kuvvetlerimizin harekata hazırlık eğitimlerinin icrası, sevk ve idare etkinliğinin gözlenmesi, müşterek çalışabilirliğin geliştirilmesi amacıyla 7-16 Ocak tarihleri arasında Mavi Vatan 2025 tatbikatının yapılması planlanmaktadır. Tatbikatta deniz kuvvetlerimizin yanı sıra kara ve hava kuvvetlerimiz ile Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan müteşekkil toplam 87 su üstü gemisi, 7 denizaltı, 7 insansız deniz aracı, 31 uçak, 17 helikopter, 28 SİHA İHA ile SAT ve SAS timleri dahil 20.000 personel yer alacaktır.
Söz konusu tatbikatın seçkin gözlemci günü faaliyetleri ise 9 Ocak'ta Aksaz'da icra edilecektir. Terörizmle Mücadele Mükemmeliyet Merkezi Komutanlığımız, NATO Müttefik Dönüşüm Komutanlığı tarafından gerçekleştirilen NATO Kalite Güvence Kurumsal Akreditasyonu denetlemesi sonucunda 1 Ocak 2025, 31 Aralık 2030 tarihlerini kapsayan koşulsuz ve 6 yıl geçerli NATO Kalite Güvence Kurumsal Akreditasyonunu almaya hak kazanmıştır. 15-31 Aralık tarihleri arasında Bangladeş Deniz Kuvvetleri'ne ait Sangram gemisi tarafından Mersin'e liman ziyareti gerçekleştirilmiştir. Pakistan Deniz Kuvvetleri Unsuru Yamama gemisi tarafından 30 Aralık 2024, 5 Ocak 2025 tarihleri arasında Gölcük'e liman ziyareti yapılmaktadır. Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Oriku gemisi tarafından 6-9 Ocak tarihleri arasında İzmir'e, Fransa Deniz Kuvvetleri Unsuru Kurbe gemisi tarafından 9-14 Ocak tarihleri arasında Antalya'ya liman ziyaretleri yapılması planlanmaktadır. Sarıkamış Harekatı'nın 110. yılı dolayısıyla düzenlenen Türkiye Şehitlerine Yürüyor anma etkinliği kapsamında Sarıkamış Kars'ta 3 adet F-16'mız ile 5 Ocak'ta muharip uçak geçişi icra edilecektir. Bu vesileyle başta Sarıkamış şehitlerimiz olmak üzere tüm şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyoruz. Öte yandan Ankara'da icra edilen 89. Büyük Atatürk Koşusu'nda şampiyon olan Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Kır Koşusu takımımızı ve derece elde eden sporcularımızı bir kez daha kutluyoruz. 2024 yılı Türk Silahlı Kuvvetleri Spor Gücü Komutanlığımız açısından da çok başarılı bir yıl olmuştur. Uluslararası müsabakalarda 2023 yılında 10 kupa ve 18 madalya alan sporcularımız 2024 yılında 20 kupa ve 93 madalya kazanmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde güçlü ve tam bağımsız bir savunma sanayi hedefi doğrultusunda geliştirilen yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimiz her geçen gün daha da güçlenmekte ve caydırıcılığını arttırmaktadır. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda yeni nesil fırtına obüsünün, Nefer Kuleli Zırhlı Muharebe Aracı'nın ve Milket Elektronik Destek Sistemi'nin muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır. Mavi vatanımız ve çevre denizlerin yanı sıra ilgi alanımız olan tüm deniz ve okyanuslarda şanlı bayrağımızı dalgalandıran donanmamızın yeteneklerini küresel ölçekte genişleterek daha modern, daha etkin ve daha güçlü hale getirilmesi amacıyla aynı anda 31 geminin inşası ülkemizin tersanelerinde başarıyla devam etmektedir.
Bu çerçevede milli denizaltımızın ilk kaynağı Gölcük Tersanesi Komutanlığımızda, TF-2000 Hava Savunma Harbi Muhribi ve Milli Uçak Gemisi'nin ilk sac kesimleri ise İstanbul Tersanesi Komutanlığımızda yapılarak inşalarına başlanmıştır. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. Milli Savunma Bakanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Kuvvet Komutanlıkları ve Milli Savunma Üniversitesi'ne personel alımı kapsamında 20 Aralık'ta başlayan memur temini başvuruları 20 Ocak'a, bugün başlayan Milli Savunma Üniversitesi askeri öğrenci aday belirleme sınavı başvuruları 27 Ocak'a kadar yapılabilecektir. Sonuç olarak bağımsızlığımızın bölünmez bütünlüğümüz ile milli birlik ve beraberliğimizin güvencesi olan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz karada, denizde ve havada ülkemizin savunma ve güvenliğini sağlamaya ve kendisine tevdi edilen tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.